Merhaba, FONET Bilgi Teknolojileri A Ş on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Peki detaylar neler? Mevcut sermaye yüz kırk dört milyon, ulaşılacak sermaye dokuz yüz otuz altı milyon ve iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde beş yüz elli. İç kaynakların detayında ise öz sermaye enflasyon düzeltme farklarından üç yüz doksan iki milyon yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi dokuz virgül yirmi dört, geçmiş yıl karları üç yüz doksan dokuz milyon sekiz yüz yetmiş dört bin yetmiş virgül yetmiş altı şeklinde. Peki FONET Bilgi Teknolojileri'nin son bilançosu ne durumdaydı? Dönem varlıklar otuz bir Aralık iki bin yirmi dört bilançosunda doksan iki milyonken otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde seksen beş milyon beş yüz altmış dört bin. Duran varlıklar ise artmış durumda. bir milyar iki yüz otuz beş milyondan bir milyar beş yüz yirmi dört milyona yükselme durumu söz konusu ve toplam varlıklarda da yükseliş görünüyor. bir milyar üç yüz yirmi yedi milyondan bir milyar altı yüz on milyon liraya. Kısa vadeli yükümlülüklere bakacak olursak kısa vadeli yükümlülüklerde artış görünüyor. yetmiş dört milyondan seksen bir milyona ve uzun vadeli yükümlülüklerde de on yedi milyondan iki yüz doksan milyona yükseliş mevcut. Net dönem karı olarak ise iki milyon üç yüz yetmiş üç bin, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört bilançosunda ise yüz altmış beş milyon. Ancak geçmiş yıllar karlarına bakacak olursak otuz bir Mart iki bin yirmi beşte altı yüz otuz yedi milyon. Öz kaynaklar ise bir milyar iki yüz otuz altı milyondan bir milyar iki yüz otuz yedi milyona yükselmiş. Gelir tablosuna baktığımızda ise brüt kar iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilançosunda kırk üç milyon lira iken iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda yirmi yedi milyon lira. Esas faaliyet karı olarak baktığımızda ise birinci çeyrek iki bin yirmi dörtte yirmi dokuz milyon, iki bin yirmi beş birinci çeyrekte on altı milyon. Net dönem karı bazında bakacak olursak iki bin yirmi dört birinci çeyrekte dokuz milyon, ancak iki bin yirmi beş birinci çeyrekte iki milyon üç yüz yetmiş üç bin. Peki Fonet'in finansallarını daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo çıkıyor? Net satışlar çeyreklik bazda iki bin yirmi beş birinci çeyreğinde yüz on sekiz milyon. Ancak iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yüz kırk dokuz milyon olduğunu görüyoruz. Ve iki bin yirmi iki öncesinde seksen milyon doksan milyonlu rakamları görememiş. Net satışlar yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte dört yüz altmış milyon lira. Son beş çeyrekte dört yüzün üzerinde kalmayı başarmış. FAVÖK yıllıklandırılmış bazda iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden beri yüzün üzerinde milyon lira. Net kar çeyreklik bazda iki nokta otuz yedi milyon. Ancak daha önceki çeyreklerde yüksek kar açıklayabilmiş. Özellikle iki bin yirmi üçün son çeyrek bilançosunda iki yüz on bir milyon lira ile Net kar yıllıklandırılmış bazda da son çeyrekte yüz kırk iki milyon ve iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde iki yüz doksan dokuz milyonluk bir zirve görülüyor. Öz kaynaklar yönüyle bakacak olursak öz kaynaklarını arttırabilmiş. Özellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemlerinde yüzlü rakamlardan bir milyar iki yüz otuz yedi milyon liraya atabilmiş kendisini. Karlılık bakımından karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Brüt kar marjı son çeyrekte yirmi üç nokta otuz altı, daha öncesinde ellinin üzerisini de görmüştü. iki bin yirmi üç birinci çeyreğinde ve iki bin yirmi bir üçüncü çeyreğinde. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte yüzde yirmi beş nokta otuz beş, ancak daha üst seviyelerini de görmüştü. Ufak bir düşüş var geçen seneye göre, özellikle yüzde yirmi sekiz nokta yirmi sekizden yüzde yirmi beş nokta otuz beşe düşüş. FAVÖK marjı çeyreklik bazda ise son çeyrekte yüzde otuz dört nokta altmış altı, ancak bir önceki çeyrekte yüzde on dört nokta yetmiş dokuz. Yıllıklandırılmış bazda baktığımızda son çeyrekte yüzde otuz bir nokta otuz iki ve son beş çeyrekte özellikle yüzde otuzun üzerinde kalmayı başarmış. Net kar marjı ise çeyreklik bazda yüzde iki ve iki bin yirmi üçün son çeyreğinde yüzde iki yüz kırk beş nokta kırk dokuz gibi bir yüksek bir veri bulunuyor. Net kar marjı yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte yüzde otuz bir nokta sıfır altı, ancak geçen sene aynı dönemine göre düşüş sergilemiş. yüzde elli beş nokta seksen üçten buraya düşmüş. Öz sermaye karlılığı ise yıllık olarak son çeyrekte yüzde on dört nokta on altı. Çarpanlar açısından baktığımızda ise stok tutma süresi son çeyrekte sıfır nokta elli üç, borç ödeme süresi ise yetmiş iki nokta seksen sekiz, alacak tahsil süresi ise elli dokuz nokta kırk bir. Ancak çok daha yüksek alacak tahsil sürelerine sahipti özellikle iki bin yirmi ikide. Peki FONET Bilgi Teknolojileri'nin son çeyrek faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? iki bin yirmi beş birinci çeyrek faaliyet raporunda teşviklerden yararlanma durumu başlığı altında Ar-Ge merkezi olması, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Değerlendirme ve Denetim Komisyonu tarafından yapılan değerlendirme sonucunda şirketimize Ar-Ge merkezi belgesi verilmesi uygun görülmüştür. Böylece şirketimiz beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanun kapsamında Ar-Ge merkezlerine sağlanan teşvik ve muafiyetlerden yararlanmaya hak kazanmıştır. Ar-Ge merkezi statüsü kazanılmasının şirketimizin üretim çalışmalarında maliyet avantajı yaratması yanında üniversiteler ve diğer Ar-Ge kurumlarıyla işbirliğini arttıracağını, bunun da şirketimizin yenilikçi ve ileri teknoloji kullanımına yönelik Ar-Ge çalışmalarını yoğunlaştırmasının önünü açacağını ve pazarlarda önemli bir rekabet avantajı yaratarak ciro ve karlılığa olumlu katkı sağlayacağını düşünmekteyiz şeklinde paragraf bulunuyor. Araştırma geliştirme faaliyetleri başlığı altında ise sağlıkta e-dönüşüm bilgi yönetim sistemleri, e-sigorta bilgi yönetim sistemleri, kişisel sağlık kaydı bilgi sistemi ve Java tabanlı bulut mimarisinde çalışan hastane bilgi yönetim sistemi projeleri kapsamında Ar-Ge faaliyetleri devam etmektedir. Bağlı ortaklığımız başlığı altında ise H B Y S dışında proje geliştirme ve diğer bilişim teknolojilerine yatırım yapma hedefimizi gerçekleştirmek için sahibi yüzde yüz FONET Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi olan P-Data Bilişim Teknolojileri Anonim Şirketi iki bin on sekiz yılında kurulmuştur. Faaliyet alanları arasında ise Ar-Ge çalışmaları yapmak, piyasada ihtiyaç olarak görülen katma değerli ürünlerin araştırılması ve geliştirilmesi, sağlık bilişiminde katma değer oluşturabilecek H B Y S dışında ürünlerin geliştirilmesi, özel sektöre dönük bilişim çözümlerinin geliştirilmesi, e-devlet projeleri geliştirilmesi şeklinde. Şubelerimiz başlığı altında ise Hacettepe Teknokent, İstanbul, Şanlıurfa ve Azerbaycan Bakü'de olmak üzere dört şubesi ve İsveç Stockholm'da irtibat bürosu bulunuyor. Peki FONET Bilgi Teknolojileri ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? on yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihli yeni iş ilişkisi K A P bildiriminde Uşak İl Sağlık Müdürlüğü ile imzalanan sözleşme, Uşak İl Sağlık Müdürlüğü ile yirmi üç ay süreli Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi Hizmet Alımı Sözleşmesi otuz beş milyon dört yüz kırk dokuz bin üç yüz iki lira bedelle imzalanmıştır. FONET Bilgi Teknolojileri ile ilgili yakın dönemde çıkan bir diğer haber ise yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihine ait K A P bildirimi Antalya İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan ihale hakkında. Şirketimiz yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Antalya İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan otuz altı ay süreli Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi hizmet alımı birinci kısım ihalesine katılmıştır. Yapılan ihaleye iki şirket iştirak etmiş olup otuz iki milyon iki yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş iki lira ile en uygun teklifi firmamız vermiştir şeklinde. FONET Bilgi Teknolojileri ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihine ait Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan ihale hakkında. Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yapılan otuz altı ay süreli Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi hizmet alımı birinci kısım ihalesini elli yedi milyon elli dokuz bin iki yüz otuz beş lira ile şirketimiz kazanmıştır. Yasal itiraz süreci beklenmekte olup akabinde sözleşme imzalama aşamasına geçilecektir şeklinde. FONET Bilgi Teknolojileri ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihine ait Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü ile imzalanan sözleşme. Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü ile otuz altı ay süreli Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi Hizmet Alımı birinci kısım sözleşmesi elli yedi milyon elli dokuz bin iki yüz otuz beş lira bedelle imzalanmıştır şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.